Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle ve Rıfat'la beraber Murder Mystery oynuyoruz. Rıfat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ikiz gibi giyindik. <laughs> İkimiz de ama kasıtlı değil yani. Tamam. O iyi bari, otel seçilmiş. Daha demin biz giriş yaparken. İyi ki bu map'i seçmişler. Biraz şöyle mikrofonu yakınlaştırayım da. Sonra <laughs> Taha falan sesin az geliyor diyor. Az falan gelmesin. Hop. Şu baconlardan biri katil olabilir. Bir tane vardı, oyundan çıkmadıysa.
Bacon.
Şu çocuk olabilir bu arada. Bu arada biz gireli 2-3 el falan oldu. Üste doğru geliyor lan çocuk. Gelmiyormuş, dur dur.
İki el oldu ve bir şerif.
Aynen. Ya zaten şansımız biraz yükselsin, biraz da elimiz ısınsın diye açıkçası oynadık. Direkt kolsuz gibi girmeyelim diye lan. Oğlum.
Bu ne lan böyle?
Yepyeni korona. S. Bir de gülüyor ya. <laughs> Big setli kız olabilir bu arada. Karakteri güzelmiş. Değil.
Kimse ölmedi.
Acaba ninjası olan falan mı var? Da ben ölü de görmüyorum ki.
Diyeceğim bari.
Ninjalı olan varsa olabilir. Burada Türkler var, burada bir şeyler falan konuşuyorlar ama chat'i açmak istemiyorum. Yeşil efektli Rıfat. Rıfat yeşil efektli, haberin olsun. Bacon olma ihtimali var. Çünkü daha demin de bacon'dı. Yok yok, bu mavi kafalı Rıfat, mavi kafalı. Yeşil efekti var çünkü.
Şey çocuk ateş altlı ateş çocuk.
Bak bu değil. Bu mu? Sen kim diyorsun?
Bigsetli Bigsetli nerede?
Bak. Bilmiyor. Aa yanımızda yanımızda. Bak Rıfat.
Var mı?
Yok onda yok, hayır onda yok. Aa Rıfat öldü öldü, Rıfat öldü. Altta altta, Şerif'in silahı altta. Biri atıyor.
Hii.
Buradan vuramaz. Ha bunu kankası ya.
Bekle.
Bunlar team arkadaşlar bu arada.
Özür dilerim.
Burada hayatta bizi oradan vuramaz. Ben burada risk alıp atlasam mı? Atladı mı lan o? Aldım. Çık çık Rıfat çık.
Bekle.
Nerede?
Aşağı düşün. Ben aşağı. O aşağıda yok.
Abi bu arada abi ben kolsuz gibiyim. Nasıl vurayım ben? Lan Rıfat çık önümden.
Hayır hayır hayır. Niye benim
<laughs> Çık önümden. Lan oğlum sana vurmuş olmayayım lütfen.
Oha. Bıçak mı attı?
Seni mi vurdum? İkimizi öldürdüyse bıçak atmış olamaz. Ben seni vurmuş olabilirim.
Hayır hayır, beni öldürme.
Ay yok yok. Rıfat bu arada alırsın.
Alamam.
Rıfat öbür tarafta bu arada. Sana mecburi şey kopya vermem gerekiyor. Çünkü seni kazanmanı istiyorum yani.
Süre bitecek bu arada. Saniye.
Okey. Tamam okey.
Alacağım.
Koş. O zaten şu an geliyor, geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor. Gelmiyor, gelmiyor. Ortada. Rıfat geri geliyor. O kapı da orada. Orada bak. Direkt vurursun. Rıfat atıyor, bıçak atıyor Rıfat. Heh. Geliyor, geliyor, geliyor. Vurursun lan. Ah.
Lan kolum bitti.
Bir de sen tablette onu oynuyorsun ya. Biraz daha zor orada. <laughs> Ya diyor. Bu arada bunlar team ama biz team değiliz. Çünkü ne olduğumuzu falan söylemiyoruz. Sadece şey veriyoruz biz. Hani gelip gelmediğini söylüyoruz.
Ben gördüğümüzde de öldüm.
Aynen. Zaten Murder'da da bu arada team olmazsın. Ya bazıları tam oluyor da belli etmeden oluyorlar. Bunlar yazışarak oldukları için.
Birine üç ya da bir, bir, bir.
Banka seçelim. Rıfat burada senin sesin bazen gidip gidip geliyor, haberin olsun.
Yaklaştırayım o zaman.
Aynen. İnternetten dolayı herhalde biraz ama. Burada arkadaşlar 200 seviye olacağım. Onda ayrıyeten bir videosu gelir. Adopt Me'de videolar çekeceğiz tabii ki de. Tamam. Burada şuradan mute özelliğini kullanıyorum. Çünkü radyolu olan bayağı bir kişi gördüm. Önceden vardı da şimdi yok herhalde.
Telif yemeyeyim.
Aa, o team olanlar çıkmış bu arada. Tamam, çok güzel. Aha. Lan Şerif.
Şerif mi?
Şerif bu. Şerif sarı saçlı, haberin olsun.
%100 birini vuracak. Mal.
Yere yere vuruyor da hadi bismillah. Ya koş koş.
Hii!
<laughs> Ben aldım.
<laughs> Niye dondum ben orada?
Ay. Anlamadım ki. İyi ki doğmuşsun bence Rıfat. Rıfat gelmez misin? Bak en sevmediğim şey ya. Bu arada bakalım sen alabilecek miydin acaba? Bir de o var. Rıfat git. Çocuğum. Allah. Dur işte bir ana. Lan. Lan. <laughs> Oğlum. Ay kolsuzluk vallahi yine tuttu ya. Teyze çık.
İçeri ben hayatta girmem bu arada. Allah. <laughs>
Yapacak bir şey yok Rıfat'cığım.
Hile.
<laughs>
Hacker.
Aynen. Arkadaşlar ben Hacer oldum maalesef.
Hacker.
<laughs> Şu bıçağı seviyorum da işte bu bakalım buralara bıçak falan.
Server'daki birinci sensin bu arada.
Aynen. Otel hangisini seçsek?
Ben de birinci oldum.
Ofis 3'ü asla seçmem de.
Okey.
Şunu seçelim ya, hem küçük ya biraz. Ömercan gel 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 oğlum oğlum.
%100 sen katil olacaksın bu arada.
<laughs> Bilmiyorum, şansım o kadar yüksek değil. Söyleyemem tabii ki de şansım ama. Bu arada isimlerimiz de çok benziyor.
Ben 6 şanslı oldum.
Hı. 6 şansla mı oluyor? Ha doğru. Önce ellerde olmuş. Ay ha bugün oldun daha demin değil mi? Ben de diyorum daha deminki elde ne ara oldun sen? Hı. Hmm.
Dur bakalım. Lan boğazım kurudu bir saniye. Bence artık sen olmamışsındır Rıfat.
Hayır hayır. Aa niye hayır hayır?
<laughs> Hakikaten yani.
%100 sensin.
Kafası gitti çocuğun. Aa, arkamızdan biri takip ediyor. Hayda.
Şerif kim? Şerif şey.
Pumalı kız olabilir mi?
Kare vücutlu adam işte.
Okey. Pumalı kız olabilir mi? Çok garip şey yapıyor da ondan dedim.
Aa, kim o kim o kim o? İçeride öldü burada.
Aha. Öldü mü?
Yo burada ölmemiş.
E ben ses duymadım. Ninjası mı falan bu?
Sesleri kapat.
Aha!
Aa şu şu şu.
Ah ya. Kafasından zıplayacaktım.
Aa,
Niye arkadaşlar tek ben yapamıyorum bu arada bunu? Diğerler kafamdan böyle tavşan gibi atlıyor, ben atlayamıyorum.
hı. Nerede?
Şu an o ortadaki bir tane alan var ya. Neyse tamam, ortaya geliyor. Buraya ne denir ki? Ortada var. Aynen ortada. Ha. Bu arada telefonla oynuyor.
Ya İnşallah Şerif ölür.
Çünkü bir türlü bıçak atamadı. Şerif öldürecek bunu ya. Şerif biraz iyi oynuyor gibi. Kaç seviye adam.
Ya Şerif yanıma gelme ya.
Öldü, öldü.
<gasps>
Şerif öldü, başkası aldı direkt. Sarı saçlı kız mı aldı, ne yaptı? Aynen. Vurdu tamam.
Aa, bu
Bak bir seviyelik kız vurabiliyor ama kaç seviyelikti lan o da? Dur bir dakika bakmam lazım. Çıktım oyundan? Yok. Kaç seviye? 68'lik adam vuramıyor. Nasıl oluyor bu?
bir seviye mi kız?
Bir seviyeymiş kız, vuran kız.
Cidden bir seviye.
Aynen. Yeni başlamış. Helal olsun. Mansiyon seçelim. Hop. Arkadaşlar bu arada şu anda Rıfat'ın TikTok şeyini de sayfasının adını da sağda köşede falan bir yere koymuşumdur. Oradan da onu takip edebilirsiniz. Ya ben herhalde bir haftaya <laughs> en fazla bir haftaya 200 olurum. Bu hafta da olabilirim gerçi. Yarın cuma sonuçta. Gerçi ben bunu cuma günü atarım. Ha.
Ya şöyle tepkiler verme.
Ha, ama şaşırıyorum. Nasıl innocent olabilirim diye.
Değilsin bu arada. İlk bana fokuslanma.
Ben dolaşıyorum. Kare vücutlu bu arada. Bence ama.
Elinde bir şey mi vardı onun?
Kare vücutlunun mu? Bilmiyorum, görmedim ben. Sarı saçlı kız olabilir.
Ha, değil yok. Aa kare vücutlu kare vücutlu.
Tamam ben şerifim.
Pumalı kıza bıçak salladı.
Tamam ben şerifim bu arada. O kare Eymen olan değil mi? Daha demin şerif olan.
Evet evet evet.
Tamam. Nerede?
Bak şurada. Ofise girdi.
Bu odada mı? Tamam. Ay lan dur. Lan.
Burada mı? Değil mi burada?
Lan yok burada. Yok yok burada değil. Çocuk bir git.
Sen ölürsen.
Üstte mi? Anam! Lan inanamıyorum ya.
İki. Aa,
İnanamıyorum ya. Direkt döndüm sıkacaktım.
çok atıyor.
Öldüm ya. Of.
Kıza bak. Hiç korkma. Aha, aldı kız ya.
Lan dur ha.
Mal mısın?
Bakacağım.
Şerif aldı.
Bir seviyelik kız.
Sorunlu.
Bir seviyelik kız benden daha iyi oynayacaktım ki vuramadı. <laughs> Rıfat bu arada o üstte silah haberin olsun. Gelmiyor, gelmiyor. O üstte şu an üstte çıktı. Aa, o üstte camperlık yapacak oğlum.
Atlayamadım kafasından ya.
Ya hep öyle oluyor. Bende de öyle oluyor ya.
Herkes atlıyor, ben atlayayım.
<laughs> Bende de öyle. Bu arada bunu bu kızın alması gerekiyor. Katil bu arada noob. Çünkü ben olsam ters taraftan giderdim. Bu arada vuracak bunu.
Bu kim ya? Benim arkadaş listemden biri gelmiş.
Benim arkadaşlarım vallahi 6 tane işte ya. Hepsi tanıdığım kişiler. Tanımadığım kişileri tam olarak eklemiyorum. Gerçi tanıdığım kişiler dedim de.
Bu
Sanaldan, online'dan tanıştım ama olsun. Hop. Ya ben artık olabilir miyim? Bak 10 dakika video olmuş ya. Son bir...
cidden bu gelmiş.
Aynen. Onu seçerim aynen ya. <laughs> Lan oğlum bir karar verin. Bu arada bilgisayarda almak istiyorum ama bu karaktere yakışmayacak. Pro mu?
Evet, evet.
Pro'ların yeri derken Pro. Uğla mı? Tamam. Bakın arkadaşlar burada tartışma çıktı. Kavga çıktı gel. Rıfat gel gel. Çekirdek var mı çekirdek?
Kanka
<laughs>
ne alaka?
Hop. Lan. Heh. Merdiven bak bu arada ben bu asansörden çıkmayı öğrendim. Bak buradayım ya. Şuradaki köşeye atlıyorsun, sen de yapabilirsin bu arada. Hop. Böyle geçiyorum işte. Ne oldu lan?
Sensin bu arada.
Ne alaka?
Klavyenden acayip sesler geliyor.
Lan klavyeyle tuşlara basmak zorundayım Rıfat, ne yapacaktım?
Ya işte biliyorum ya. Ya biliyorum.
Ne yapacak?
Klavyenden acayip sesler geliyor diyorum ya.
<laughs> Bir an şaşırdı çocuk ne oluyor diye. Lan? Lan Bacon da iyi kaçıyor.
Söyleyebiliyor muyum yerlerini?
Hayır hayır söylemek yok yok yok.
Yerlerini söyleyebiliyor muyum?
Şu kız olma ihtimali kaç Şerif?
O kız.
Lan Bacon vallahi döveceğim. Aha vallahi öldürdü. Aa Şerif Bacon'mış. Hi Bacon. Aga be Bacon'da interneti leş.
Hı.
Teyze ne haber? Lan kaç kişi kaldı daha?
Söyleyeyim mi bunu?
Kaç kişi kaldığını söyle be. Yeter o bana.
3.
Para topluyorlar acar. Üste üste gördüm üstte. Bak gölgesi geldi. Yani dedim.
Biri AFK bu arada. Biri AFK.
Aa gördüm bak atladı biri. Bacon bir gel şuraya. Oğlum Bacon'lar niye bu kadar iyi kaçıyor?
Bacon benim arkadaş ilk çıkartayım.
Tanımadığın kişiler niye arkadaş ekliyor onu? Abi bir gel ha. Biri AFK dedin öyle mi? Dur şuradaki paraları toplayayım da sonra vuracağım şunu. Tam kaçıyordu vurdum ha.
Bitti.
Böyle bir win. Bence kolay oyundu bu. Bir dakikada ama ne 1,5 dakikada falan bitti.
LOL diyor.
Diyorum ben de chatler kapalı. Ben bilerek bakmıyorum bu arada. Bir de Türk server olunca yani şu an Türk tam olarak Türk olmasa da. Mesela bu arada oyunu nasıl öyle oynuyorsun lan? O ne diyor bunlar? Aa Rıfat gel. House seçelim. Mansiyon ve house var. House seçelim bu sefer. Bu son elimiz olsun. Daha videoyu falan editlemem gerekecek. Ondan dolayı. Hop. Bir de daha bir tane daha video çekeceğiz. Vaktimiz kalırsa eğer.
Adam
Aynen. Adopt Me için bir tane video fikrimiz var Rıfat'la. Ona çekmeyi düşünüyoruz. Yani. Bir şey demek istemiyorum. Server yine o kadar dolu değil bu arada.
Pumalı kız olabilir ne zamandır olmaz.
Ah aynen. Sarı saçlı kızlardan biri bu arada. Pumalı kız da olabilir. Oğlum niye herkes beni takip ediyor? Bak bu sarı saçlı kız beni takip ediyor. %100 bu arada. Hakikaten lan. Aha.
O değil.
Lan.
Kim o?
Kasap. Kasap var bir yerde. Ben şerif.
Ay üstte öldü üstte. Ay işte Pumalı.
Şerifim. Şerifim ben. Şerifim ben. Şerifim ben.
Hadi vur.
Öbür taraftan gelecek. Öbür taraftan gelecek. Dur dur dur.
Bekle ben bakacağım ben bak.
Cidden buradan gelirse buradan noob'dur. Rıfat sen öbür tarafa baksana bir. Öleceğim bu arada. Kesin üstten geliyor. Ah. Bıçak atamıyor bu arada.
Çıkma çıkma çıkma.
Yok yok öbür taraftan. Lan bıçak atabiliyormuş.
Buradan geliyor buradan geliyor buradan geliyor.
Tamam. Gelmiyor artık. <laughs> Buradan gelecek.
Dön.
Aa geliyor dur.
Ay yukarı. Ne yapıyor lan bu?
Dönüp dolaşıp duruyor. Oo!
Of.
Tam merdivenden iniyordu vurdum vallahi. Kaç kişi kurtardım acaba? 5 kişi falan kurtarmışımdır.
Bakalım 4 olabilir ya da 5'tir.
5.
Büyük ihtimalle 4 ama. Ya 5'miş bak. Dedim. Evet arkadaşlar, bir elden mi atalım Rıfat yoksa kapatalım mı?
Bence bir el daha atalım.
Tamam. Belki sen murder olursun. Çünkü sen hiç olmadın şu ana kadar. Bir kere oldun %6 ile, o zamandan beri olmadın.
Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Ondan önce oldum.
Bir kere. Lan bir kere oldun işte.
İki katil bir şerif oldum.
Ha ne ara lan? Ben niye hatırlamıyorum? <laughs> Unutkanlık.
Girdiğimiz maçta katil oldum.
Ben 3 defa şerif oldum herhalde. Hatırlamıyorum valla. Unuttum. Heh, şöyle oturayım ben. Umarım bu arada mikrofon çok fazla yakın klavyeye. Klavye sesi gelmiyordur. Rıfat abi gel gel Rıfat abi. Rıfat abi de diyorum da Rıfat benden küçük bu arada. Bilmeyenler olur. Gel Rıfat bakalım. Ana. Rıfat gelme gelme.
Biri öldü.
<laughs> Rıfat. Acaba.
Kim?
Bilmiyorum ki acaba sen mi öldürdün, ne yaptın? Aha.
Ben buradayım.
Ay. <laughs> Kalp krizi geçiriyordum.
Kalp.
Aha, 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 sarılı kız, sarılı kız. Bir seviye kız. Artık iki seviye. Bıçak atabiliyor.
Yo. Bu arada yan hesap falan.
Bu fake hesap falan mı? Lan ben iki seviyeyken daha bıçak nasıl atılıyor onu bilmiyordum.
Ya nasıl öldürdü ya?
Sen şerif mi diyorsun?
Yo.
Nerede? Tamam sen burada ölmüşsün de.
Nereden geliyor?
Ha geldi geldi, tamam gördüm gördüm.
Tünelde.
Arkadaşlar bakalım şöyle bir şey yapacağım. Bakalım beni görecek mi?
Şerif salısı.
Lan dur. Allah. Aha şerif öldü.
Az oyuncu evet.
Bence beni burada ya, radyo çok fazla belli ediyor. Bir de kıyafetler.
Aldı. Aldı.
Okey.
Of vurdu.
Saklana saklana oyun bitirdik lan. 18 dakika olacak neredeyse.
Heh,
Bitirene kadar 18 dakika olur da. <laughs> Oğlum ne ara geçti ya?
video kırpınca daha da.
Çok çabuk geçiyor bu arada. Gel tekrar burada videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve TikTok'tan da Rıfat'ı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.